Herkese selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalımız Horse Turk'ten merhabalar. on iki Şubat Pazartesi, haftanın ilk günü, yeni hafta bol kazanç getirmesi dileğiyle. Bursa'da toplamda dokuz koşu var. iki altılımız mevcut. Her pazartesi olduğu gibi zor bir Bursa programı. dokuz koşu, iki altılı ganyan var. Hemen yorumlarımıza geçelim. Birinci koşuyla beraber başlıyoruz. Handikap on beş, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkıyorlar. Bu yarışta bizim için en önemli safkan burada hiç kuşkusuz ilk atımız, daha doğrusu bir numaralı Lightning Enerji olacaktır. Bu safkanın ilk etapta rakipleri kimler olabilir diye şöyle bir baktığımızda beş numaralı Tirol Hop Tolga Yıldız'la, altı numaralı Queen of Street Onur Yıldız'la ve son olarak da burada sekiz numaralı Dawn of the Night diyoruz. Son yarışına pek inanmadığım bir safkan. Uygun da bir kilosu var. Birinci koşu Bursa'daki sıralamam bir, beş, altı, sekiz şeklindedir. İkinci koşu şartlı dört bir yarış, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise ön planda tuttuğumuz ilk safkan bir numaralı Bay Maraton Akın Sözen İdaresi'nde. Rakipleri kim olabilir derseniz burada beş numaralı Taceddin Bey, altı numaralı Tuğkan Bey ve üç numaralı Oğlum Zekai diyoruz. İkinci koşu Bursa'da bir, beş, altı, üç şeklinde bir sıralamamız mevcut. Üçüncü koşu Bursa'ya geldik. Yedili Plase'de bu yarışla başlıyor. üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin sekiz yüz kumdaki yarışında bankomuz var. Kurtel Ekürisi'nden dört numaralı Eridinius Ekürisi'nin desteğiyle uygun grupta kazanmasını bekleriz. Yedili plaseler ve birinci altılar için banko olarak tutuyoruz dört numaralı Eridinius'u. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on beşte başlıyor. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta son yarışını kazanırken sizlere tek verdiğimiz bir numaralı Kandıra Bey'i yine ön planda olacak. Fakat bu sefer, e, rakipleri olacağını düşünüyorum. Kolay bir yarış olmayacak diğer yarışına göre. E, daha mesafede iyi koşabilecek isimler var burada. Onlardan ilk olarak üç numaralı King Mirbey Akın Sözen'le, daha sonra yedi numaralı Polygot temsil yavrusudur. Dolayısıyla uzun mesafelerde iyi gitmesini beklerim, yazılır. dört numaralı Baki Ağa yine yarış yaşamına başarılı bir güzel bir başlangıç yapan bir isim, yazılır. Son olarak da iki numaralı Rüzgar Celal diyorum. Sıralamam ikinci altının başlangıcı olan bu yarışta bir, üç, dört, yedi, iki. bir, üç, dört, yedi, iki şeklindedir. Beşinci koşu handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkıyorlar. Bu yarışta ise iki numaralı Ardahan'la başlıyoruz. Daha sonra bir numaralı Havzalı rakibi olabilir. Arkasından yedi numaralı Buzpınarı uygun kilosuyla. Sonra çok daha sürprizli ise on bir numaralı Kralp ve dokuz numaralı O bir Reis uygun kilolarıyla yine yazılabilir. Kolay bir yarış gözükmüyor. Sıralamam iki, bir, yedi, on bir, dokuz şeklinde. Altıncı koşu kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alacaklar. Burada bir hem birinci altılı hem ikinci altılı için bir başka tekimiz geliyor. E, iki altılıyı bağlayan koşulara normalde tek atmayı sevmem ama burada bir numaralı Mirbey, e, Kocaeli, Bursa, Antalya farklı farklı hipodromlarla bu tarz bin üç yüz bin dört yüz metrelik kum yarışlarında çok başarılı koşuyor. Tekrar Akın Sözen binmiş. Son yarışında Özcan Yıldırım vardı Mirbey'de. Ben yine kazanmasını bekliyorum. İkinci altılar için de birinci altılar için de banko olarak veriyoruz. Birinci altılar için üçüncü koşuda bir başka bankomuz da vardı. İki altı, iki bankomuz oldu birinci altılar için böylece. İkinci altılar için ise sadece Mirbey üzerine kuruyoruz altılıyı. Başka bir tekimiz olmayacak. Onu da belirtelim. Yedinci koşu şartlı dört. Dişlere ait üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkıyor. Burada iki safkan arasında e, sanki yarış bitmiş gibi gözüküyor. Bunlardan biri Kurtel Ekürisi'nden üç, e, dört numaralı My Rivery. Diğeri ise son iki yarışını kazanan General Quarters temsilcisi beş numaralı Piatra Solare diyorum. Yani dört beş. Bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız tek atmak için uygun bir yarış gibi duruyor burası da. Fakat şimdilik biz ayırt etmek istemedik. dört ve beşi aynı anda yazıyoruz yedinci koşu için. sekizinci koşuya geldik. üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin sekiz yüz metrelik yarışı. Burada ilk atımız altı numaralı Selanik Prensi, rakibi bir numaralı Berkay Tay. Daha sonra iki numaralı Chapo ve üç numaralı Immortal Pacific diyoruz. Sıralama altı, bir, iki, üç şeklinde bu koşuda. sekizinci koşuda geçtik. Son koşu handikap on altı iki bin yüz metrelik bir yarış. Kalabalık da bir grup var, on dört isim. Yarış handikap on altı olduğu için sürpriz anlamında dikkat diyoruz sonraya. Favorimiz burada uygun kilosuyla on dört numaralı Uluberk. Daha sonra on bir numaralı Bakgör. Daha sonra on numaralı Alaçatı Ağası, sekiz numaralı İlelebet ve yedi numaralı Cevici. Sıralama on dört, on bir, on, sekiz ve yedi şeklinde oluştu. Tabi burada favori çıkan isimler olacaktır. Örneğin Mehmet Kaya'nın bindiği Balmelda, isterseniz onu da yazabilirsiniz. Biz sığdıramadık.
Sürpriz aramayı tercih ettik daha doğrusu özellikle on dört, on bir, on, sekiz ve yedi şeklinde burayı geçiyoruz. Böylece videomuzda sonuna geliyoruz. dokuz koşuyu sizler için kısaca yorumladık. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun arkasından Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak kanalımızda. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Yine kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı da rica ederiz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Son karar tabii ki sizlerin, bizim yazdığımız atların dışında kendi görüşlerinizle birleştirip başarıya ulaşmanızı dileriz. Şimdiden bol şanslar.